Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde kalbur saman içinde yaramaz bir kedi varmış. Bu kedinin adı Tekir'miş. Tekir evde yapabildiği kadar yaramazlık yapıyormuş. Perdelere tırmanıyor, perdeleri yırtıyormuş, yemeğini yemek için naz yapıyormuş, kendi bakımını bile zorlaştırıyormuş. Taranırken kaçıyormuş, tırnakları kesilirken mızmızlanıyormuş, hatta sahiplerinin kendisini sevmesine izin vermiyormuş. Sahipleri Tekir'in bu durumuna çok üzülüyormuş ve artık ona bakmakta zorlanıyorlarmış. Ama bu huylarına rağmen Tekir'e hiç kıyamıyorlarmış. Tekir evde genellikle camın kenarında oturur ve dışarıyı izlermiş. Havaların soğuması ile sahiplerinin onun için aldığı kazağı giymiş ve sıcacık yatağında yatıyormuş. Uykusundan uyanan Tekir, camın kenarına geçmiş ve dışarıda karın başladığını görmüş. Sıcak evde olan Tekir soğuk karı keyifle izliyormuş. Birden dikkatini evin bahçesindeki çalılıklar çekmiş. Oradaki çalılıklar hareket ediyormuş. Tekir bu duruma anlam verememiş ve izlemeye devam etmiş. Uzun süre bahçeyi izleyen Tekir sıkılmış ve sıcak yatağına geri dönmüş. Ertesi sabah tekrardan camın önüne geçmiş ve yine çalılıkların hareket ettiğini görmüş. Fakat bu sefer çalılıkların hareket etmediğini, orada bir şeyin olduğunu fark etmiş. Uzun süre dışarıya bakan Tekir orada duran başka bir kedi olduğunu görmüş. Kedinin hareketlerini izlemeye başlamış. Kedi çok fazla hareket edemiyormuş. Sadece ara bir zıplıyor ve tekrardan küçücük olup yatıyormuş. O sırada Tekir'in sahibi Tekir'e yaklaşmış ve yemeğini getirmiş. Tekir yemeği reddetmiş, yememiş. Sahibi bu duruma çok sinirlenmiş ve yemeği alıp yerine koymuş. Tekir, bu yaptığın çok ayıp. Senin yerinde olmak isteyen milyonlarca kedi var. Sıcacık evde yatıyorsun, önüne yemek geliyor yemiyorsun. Her gün özel bakımını yapıyoruz ama sen hep yaramazlık yapıyorsun. Azıcık bu soğukta dışarıda kalsan bu yaptıklarına çok pişman olursun demiş. Tekir sahibinin söylediklerini şimdi anlamış. Dışarıdaki kedinin ne kadar üşüdüğünü o an fark etmiş. O kedi aç ve yalnızmış. Ama Tekir, elindekilerin kıymetini bilmiyor ve sürekli naz yapıyormuş. Hemen gidip sahibinin kucağına atlamış ve kendini sevdirmeye başlamış. Sahibi bu duruma bir anlam verememiş ama Tekir'in hareketi çok hoşuna gitmiş. Tekir bir süre sonra dışarıdaki kedinin bu soğukta daha fazla yaşamayacağını düşünmüş.
Ama kedi için ne yapabileceğini bilmiyormuş. O anda aklına bir fikir gelmiş. Hemen sahibinin kucağından atlamış ve dış kapının önüne geçip yüksek sesle miyavlamaya başlamış. Sahibi Tekir'in ne istediğini anlamamış ve Tekir dış kapıya pati atmaya başlamış. Kadın belki dışarı çıkmak istiyordur diye kapıyı açmış. Tekir, dışarısı çok soğuk. Çıkmak istediğine emin misin? Diye sormuş. Tekir kapı açılınca hemen çalıların oraya koşmuş ve sahibi de peşinden gitmiş. Soğukta donmak üzere olan kediyi sahibine göstermiş ve kadın hemen üşüyen kediyi kucağına almış. Tekir, sahibi ve diğer kedi birlikte eve girmişler. Kadın önce kediye hemen Tekir'in kıyafetlerinden giydirmiş ve ona sıcak bir yatak hazırlamış. Daha sonra ona bir kap yemek getirmiş. Kedi biraz kendine gelmiş ve yemeği yemeye başlamış. Yemeği yedikten sonra sağlığına kavuşan kedi çok mutluymuş. Hemen Tekir'in yanına gitmiş ve kafasını Tekir'in omzuna yaslamış. Tekir'in sahibi Tekir'e, sana kızdığım için özür dilerim Tekir. Sen çok iyi bir kedisin. Senin sayende bir kedi kurtuldu deyip Tekir'e sarılmış. Tekir o güne kadar yaptığı hataları bir daha yapmayacağına kendi kendine söz vermiş. Eve yeni gelen kedi ise çok iyi bir aileye sahiplendirilmiş. Tekir, o günden sonra asla yaramazlık yapmamış. Sahiplerine kendini her fırsatta sevdirmiş ve yemeklerini hiç aksatmadan yemiş. Masal da burada bitmiş.